Yazılı ve yazısız anayasalar. Yazılı anayasa ve yazısız anayasa, devletin hukuki sistemi ve anayasal düzenlemeleri açısından farklılık gösteren iki temel anayasa türüdür. Yazılı anayasa, belirli bir belge veya metin şeklinde yazılmış ve resmi olarak kabul edilmiş olan anayasalardır. Bu anayasalar genellikle bir kurucu meclis veya benzer bir organdan çıkarılır ve toplumun temel hak ve özgürlükleri, devlet organlarının yetkileri ve işleyişi, devletin temel yapısı ve vatandaşların hakları gibi konuları düzenler. Yazılı anayasalar, devletin hukuki sistemini belirleyen temel referans noktalarıdır ve anayasa hükümlerinin değiştirilmesi genellikle belirli bir sürece tabidir. Bu tür anayasalar, hukukun üstünlüğünü sağlamak, devlet organlarının yetkilerini sınırlamak ve toplumun haklarını korumak amacıyla kullanılır. Örnekler arasında Amerika Birleşik Devletleri Anayasası, Fransız Anayasası ve Almanya Federal Anayasası bulunur. Bu anayasalar, geniş kapsamlı ve ayrıntılı hükümler içerir ve hukukun üstünlüğünü vurgular. Yazısız anayasa, belirli bir belge veya metin halinde bulunmayan anayasalardır. Bu tür anayasalarda, anayasa hükümleri farklı yasalardan, anlaşmalardan ve mahkeme kararlarından oluşur. Yazısız anayasa, genellikle ülkelerde tarihsel ve hukuki geleneklere dayalı olarak şekillenen hukuki normlardan oluşur. Bu anayasalar, hukuki açıdan esneklik sağlayabilir ve toplumun değişen ihtiyaçlarına daha hızlı bir şekilde cevap verebilir. Bir örnek, İngiltere'de uygulanan anayasa sistemi olan yazısız anayasa olarak verilebilir. İngiltere'de anayasa, bir belge halinde değil, yasalar, alışkanlık hukuku ve diğer kaynaklardan oluşur. Bu durum, anayasal düzenlemelerin değişebilir ve esnek olmasını sağlar. Yazılı anayasa ve yazısız anayasa, devletin hukuki düzenini belirleyen ve anayasa hükümlerinin uygulanmasını sağlayan iki farklı yaklaşımdır. Ancak her iki anayasa türü de, devletin temel yapısını, yönetim organlarını, temel hak ve özgürlükleri ve toplumun düzenini düzenlemek için kullanılır.